Merhaba sevgili arkadaşlar. Gönül'ün Örgü Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Brother'da kabartma desende e, desen sınırlandırmayı nasıl yaparız? Bununla ilgili bir çalışma yapacağım. E, biliyorsunuz renkli kartlarda bu aparatlardan yardım alarak sınırlandırmalar yapıyorduk. Ama kabartma desende böyle herhangi bir parça kullanmayacağız arkadaşlar. Sadece iğnelerle bu işlemleri yapacağız. Bununla ilgili de ben biraz araştırma yaptım. Acaba bu parçalarla yapılabilir mi diye ama denk gelmedim. Eğer denk gelen olursa benimle de paylaşırsa ben de çok mutlu olurum. Şimdi biz bildiğimiz yöntemleri uygulayalım arkadaşlar. Böyle iğnelerimizi tekrar bir seçelim. Biraz örelim arkadaşlar. Ondan sonra kabartma desenimizi uygulayalım. Herhangi bir kabartma desen olabilir. Kartlarımızı gördüğünüz gibi buradan taktık. Kartımızı K C'ye getirdik ve bir sıra örüyoruz. İğnelerimiz belirlendi. Tak tuşlarına basıyorum. Devam edeceğim. Bir on on beş santim kadar örelim. Sonra da sınırlandırılacak yerlerdeki çalışmamıza geçelim. Boydan boya şöyle açımızı biraz geriden alalım. E, boydan boya e, seçmiş olduğumuz iğnelerde modeli uyguladı. Şimdi e, sınır koyacağımız yerleri belirleyelim. E, bunun için de çeşitli aksesuarlardan yardım alabilirsiniz. Yani şöyle en olarak kullanabileceğiniz, bakın ben şu eni kullanacağım. Bu birazcık daha geniş bir en. Şöyle bakın burada bu eni, burada bu eni, sonda da dört iğneyi kullanacağım. Ve her gidiş gelişte bu kaldırmış olduğum iğneleri bu şekilde havaya kaldıracağım arkadaşlar. Kapıda da ende olacağım. Çünkü gelirken e, örecek. O yüzden de hem örgüye dahil olup hem örgüden çıkarmamız gerekiyor. Gidiyorum bir sıra. Bakın hepsi örgüye dahil oldu. Yine geliyorum buradan şurada onu belirliyorum. Ondan itibaren burada da iki, dört iğnemi seçiyorum. Burada onuncu iğnem şu. Şöyle. Ve burada da bu dört iğnemi seçiyorum. Bu şekilde her gidiş gelişte bu iğneleri kaldırıyorum arkadaşlar. Kaldırdığım zaman da buradaki örgüleri örmeyecek. Yani örecek ama desen koymayacak. Buradan dört, buradan onuncu iğne dedik. Buradan da böyle belirledik.
Yani buradan bir nokta belirlerseniz sayı olarak ya da işaretlerseniz kalemle hangi iğneleri kaldıracağınız karışmaz. Sizin için de daha kolay bir yöntem olur. Küçük parçada yapmak kolay ama büyük parçaya e, düşündüğünüzde sıkıntı yaratabilir bu ayrımlar. Evet. Şuradan hemen bakın çıkarayım size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada işaretlediğim, kaldırdığım iğneler örülmedi. Aradaki iğneler örüldü. Burada yine işaretlediğim, kaldırdığım iğneler örülmedi. Aradaki iğneler örüldü. Burada da son dört iğnemizi seçtik. Onu da bu şekilde size gösterebilirim arkadaşlar. Bu şekilde de kabartma desende desen sınırlandırmayı yapmamız mümkün. Bu tabi tek yatakta yaptığım tekniklerden bir tanesi. Çift yatakta da bunu yapmamız mümkün. Çift yatakta yapmış olduğumuz tekniklerde bu alandaki iğneler ön yatakta da kullanılacağı için daha kalın bir doku oluyor. Ama tek yatakta yaptığımızda dokular birbirine biraz daha uyumlu oluyor. Şimdi ben diğer teknikleri göstereyim arkadaşlar size. Bu kadar yeterli olacak. Diyorum ki ben örgümün şu kısmına düz örmek istiyorum. Düz örmek istediğim yerin iğnelerini kaldırıyorum arkadaşlar. Ama bu kaldırdığım iğneler bakın şu anda çakışıyor. Bu yüzden kafada haşa geliyorum. Alt yatağa bakın şurada fark ettiniz mi? Kaydırdım. P'de olan tuşumu haşa getirdim ve yatak şu anda H pozisyonunda. İğnelerde gördüğünüz gibi çakışmıyor. İpimi takıyorum. Size kafayı da göstereceğim arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Bakın üst takta K C'de, altta da sadece şu P'yi kaldırdım. Bu şekilde arkadaşlar örgüme devam edeceğim.
Evet, bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi düz örgüye geçiyorum arkadaşlar. Bir iki sıra örelim. Alttaki iğneleri üste aktaralım. Hemen şuradan hemen şöyle bir kaydırıyorum iğneler çakışmasın diye. Buradan da iki, dört, altı, sekiz ve on tane iğnemi kaldırdım. Bu defa altta P'ye geldim. Göstereyim şimdi size. Bakın bu tuşumu kaldırdım. Bu ikisini indirdim. Geldim arkadaşlar. Şimdi bir de böyle öreceğim. Bir de bunun sonucuna bakalım beraber. İptal ediyorum. Ve düz gidiyorum. İğneleri üst yatağa aktaracağım. Tabi buradan yine P'ye kayalım. Şimdi bir yol daha göstereceğim. Yani e, uzun bir alan değil de kısa alanlardan, mesela şuradan iki dört iğne kaldıralım. E, buradan iki dört iğne kaldıralım. Buradan da iki dört iğne kaldıralım. Yani aralıklı mesafeler yaparak bu işlemi uygulayalım. Hemen örüyorum arkadaşlar. Altta gördüğünüz gibi bunu kaldırdım. Üstte yine taktayız ve K C'de devam ediyoruz. Böyle ördüğümüz zaman da gördüğünüz gibi öndeki bu kaldırmış olduğumuz iğneleri arkadaki desenle beraber örüyor. Tabii çift kat olduğu için arkadaşlar bu bölümde bakın hem ön hem arkadaki iğneler kullanıldığı için buradaki doku buradaki dokuya göre birazcık daha kalın bir doku olacak. Şimdi de şöyle yapalım. Bu iğnelerimizi iptal edelim, buradaki iğneleri, ve sadece ortada bu uygulamayı yaparak sonucunu görelim. Buradaki ilmekleri hemen üste aktarıyorum. Şöyle, tabii buradan P'ye gelmem lazım ki iğnelerimiz tam karşılıklı olsun. Şöyle üç, bir, üç, bir, üç, bir, bir, şimdi şöyle ayarlayalım. üç, bir, üç, bir, üç, bir, bir, şimdi şöyle ayarlıyoruz.
Burada yine Örneği kurduk. Bu defa da yapacağım şey arkadaşlar, bu arkadaki iğneleri şuradan e, iki, dört, altı, sekiz ve on tane iğneyi öne aktaracağım. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi buradaki iğneler boşa çıktı. Şimdi buradaki iğneleri öreceğiz. Aynı şekilde örgüme devam ediyorum. Bakın üstte K C'deyim. Altta sadece buradaki tuşum havada. Böyle öreceğim arkadaşlar. Giderken sıkıntı yok ama gelirken buradaki iğneleri kullanmadığım için büyük ihtimal ip kalacak. Hemen şimdi gelelim. Evet. Gördüğünüz gibi burada ip kaldı. üç tane iğneyi bakın şu ilmekleri alıp kaldıracağız. Böyle üzerinde bırakacağız. Şimdi kafamız geçerken onu örgümüze dahil etmiş olacak. Geleceğim. Buradaki üç iğneyi kaldıracağım ve bu ilmekleri önüne ipi alacağım. Böyle birbirinden farklı bir şekilde arkadaşlar bu uygulamaları yapabilirsiniz. Ben şimdi bu çalışmayı da sonlandırıyorum. Bakın böyle bir desen sınırlandırmamızı ortada yapmış olduk. Arkada da arkadaşlar bakın şöyle çok hafif iğnelerimizi aktardığımız için görüyor musunuz? Eğer aktarmasaydık, ben bir tane daha çalışma yaptım. Bu iğneleri kaldırmamış olsaydık buradaki iğneler buradaki gibi püskül püskül olacaktı. Bu püsküllerin olmaması için de bu aradaki iğneleri kaldırarak arkadaşlar ördürüp bu sonucu elde etmiş olduk. Burada kısa kısa geçişler varken bakın eğer iğnelere takmazsak böyle uzun geçişler olacak. Bunlar da haliyle takılmalar yapacaktır. Bugünkü deneme çalışmalarımızı da böyle bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyerek bu videoyu sonlandırıyorum. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.